Merhaba çocuklar. altıncı sınıf matematik veri analizi ikiye geldik. Kazanım kavrama testi yirmi iki. Birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıdaki tabloda bir güreş takımında bulunan güreşçilerin bazılarının kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Kütlelerin ortalaması doksan kilogramdır. Mustafa'nın kütlesi Volkan'dan fazla olduğu bilinmektedir. Güreşçilerin kütleleri kilogram cinsinden doğal sayı olduğuna göre Mustafa'nın kütlesi en az kaç kilogramdır diyor. Şimdi doksan sa biz biliyoruz ki ortalama ile toplam kişi sayısını çarparsak, yani dört kişi var. Hepsinin toplam kütlesini buluruz. dokuz kere dört otuz altı, yanına da sıfır attık üç yüz altmış. Hepsi üç yüz altmış kiloymuş. Biri yüz dört kilo, biri de seksen beş. Topladık yüz seksen dokuz kilo geldi. üç yüz altmıştan çıkarırsak sıfırdan dokuz çıkmaz, onluk aldık. Burada beş kaldı. ondan dokuz çıktı bir. beşten sekiz çıkmaz. Bir onluk aldık. Burada iki kaldı. on beşten sekiz çıktı yedi. ikiden bir çıktı bir. yüz yetmiş bir kilo kaldı. Mustafa ve Volkan'ın toplam kütlesi yüz yetmiş birmiş. Burada en az en çok biri birbirinin birinden fazlaysa sorularında şunu yapacağız. İki kişi verip birbirinden fazla derse ikisini eşit gibi düşüneceğiz. O zaman ikiye bölerdik. ikiye böldük. sekiz kere iki on altı. birden bir çıktı sıfır. yediden altı çıktı bir. on bir. on birin içinde iki beş defa var. on. bir kaldı. seksen beş seksen beş olsalardı bir tane artacaktı. O artanı da fazla olana yazarız. seksen altı seksen beş. Hem Mustafa'nın kütlesi en az olmuş olur. Çünkü Volkan'ı ne kadar yüksek alırsak Mustafa'nınki o kadar az olacak. Toplamları yüz yetmiş bir. Hem de Mustafa Volkan'dan fazla olmuş oldu. Yani D şıkkı. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki sütun grafiğinde Nazmiye, Sevim ve Emre, Emine'nin bir hafta boyunca çini sayıları gösterilmiştir diyor. Her gün eşit sayıda çini boyayan Nazmiye, her gün eşit sayıda çini boyayan Emine boyadıkları bir günlük çini sayılarının arasındaki fark altıdır demiş. Emine'ninkini oradan bulabiliriz. Bu üç kişinin ortalaması filan demiş. Tamam. Çini dediğimiz bir sanat. Böyle nasıl diyeyim size, vazo gibi şeyleri boyuyoruz. Tam hatırladığım kadarıyla etrafı şekiller filan çiziyoruz. Şimdi bu çini sanatına göre Nazmiye iki yüz seksen yedi boyamış bir haftada. Yani kaç günde diyeceğiz? Her gün eşit sayıda çini boyayan Nazmiye yedi günde, haftada dediği için yediye böleceğiz. yediye böldük. yirmi sekizin içinde yedi dört defa var. yirmi sekiz sıfır sıfır yedi. yedinin içinde yok.
yedinin içinde yedi bir defa var, yok demişim. kırk bir. Günlük kırk bir boyamış. Emine fark altı ise Emine altı tane az boyamış. Çünkü Emine'nin toplam boyadığı da az. kırk birden altı çıktı. otuz beş kaldı. otuz beş çarpı yedi. yedi kere beş otuz beş elde var üç. yedi kere üç yirmi bir. üç de elde yirmi dört. iki yüz kırk beş tane de Emine boyamış. Yani Emine ile Nazmiye'nin boyadıklarını biliyoruz. Sevim'i de biliyoruz. Üçünü toplarsak ortalamayı buluruz. Şimdi geldik. iki yüz seksen yedi biri boyadı. iki yüz kırk beş biri boyadı. iki yüz yirmi dört de diğeri boyadı. Topladık üçünü. yedi, beş daha on iki, dört daha on altı elde var bir. sekiz, dört, on iki, iki de elde, iki de burada on dört, bir de elde on beş elde var bir. iki, dört, altı, bir de elde yedi. yedi yüz elli altı tane boyamışlar toplam. üç kişiyi topladığımıza göre üçe bölüp ortalamayı bulacağız. Ortalama kişi sayısıyla ortalamanın çarpımı toplam veriyordu. E kişi sayısına bölersek toplamı ortalamayı buluruz. üçe böldüm. yedinin içinde iki defa var. altı. yediden altı çıktı bir. beş. on beşin içinde beş defa var. on beş, sıfır, sıfır, altı kaldı. altının içinde de iki defa var. iki yüz elli iki geldi ortalamamız. Geldik sıradaki soruya. beş arkadaşın yaşları verilmiştir diyor. Bu gruba önce grubun yaş ortalamasını değiştirmeyen biri katılmış. Daha sonra ise grubun açıklığını bir arttıran bir kişi daha katılmıştır. Gruba sonradan katılanların yaşlarının toplamı en az kaçtır? Önce ilk katılanı bulalım. Ortalamayı değiştirmiyormuş. Ortalamayı bulalım. Önce bir ortalamayı değiştirmiyorsa. yirmi iki, on sekiz daha kırk. yirmi daha altmış, yirmi beş daha seksen beş, otuz daha yüz on beş, toplamı yüz on beş. beşe böleceğiz, beş kişi var. on birin içinde beş iki defa var on. birden bir çıktı sıfır, birden sıfır çıktı bir, beş. on beşin içinde üç defa var on beş, sıfır, sıfır. yirmi üçmüş ortalama. Yeni katılan da yirmi üç olacak. Bundan sonra katılan da açıklığı değiştirmiyormuş. Açıklığı bir arttırıyormuş. Açıklık en büyük otuz, en küçük on sekizden fark ne geldi? on iki. bir artıyorsa on üç olacak. Yani otuzdan çıkan on yedi olsun ki ya da açıklığı çıkaralım otuzdan on üçü. En küçük olan on yediymiş. Bir sonraki katılan da on yedi. Toplamı da ne gelir? kırk. Geçtik ikinci sorumuza. Deneme sınavlarında net sayısı doğru cevap sayısının yanlış cevap sayısının bir bölü üçü çıkarak hesaplanır. Yani üç yanlış bir doğruyu götürür diyor. üç öğrencinin kırk soruluk bir deneme sınavındaki doğru, yanlış ve boş sayılar aşağıda verilmiştir diyor. Bu üç öğrencinin netinin aritmetik ortalaması kaçtır demiş. Şimdi bu adamın on iki yanlışı var. üçte biri üç yanlış bir doğruyu götürüyorsa üçe böldük. dört tane doğru götürecek. yirmi ikiden dördü çıktı. on sekiz neti kaldı Burak'ın.
otuz altı doğru, bir boş, üç de yanlış var. üç yanlış bir doğruyu götürdü. otuz altıdan bir çıktı. otuz beş neti var bunun da. Geldik Didar'a. dokuz altıda on beş, yirmi beş soru da doğruymuş toplam kırk soru olduğu için. dokuz yanlış, üçte biri üçtür. üç doğruyu götürecek. yirmi iki doğru da bunun geldi. Toplam doğru sayısını toplarsak sekiz, iki, on beş daha on beş elde var bir. üç, iki, beş, bir de buradan altı, bir de elde var yedi. yetmiş beşi üç kişi olduğu için üçe böleceğiz. yedinin içinde üç, iki defa var altı. yediden altı çıktı bir. on beşin içinde üç, beş defa var. yirmi beş geldi. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. Veri grubunun soldan sağa doğru artacak şekilde sıralanmış beş tane doğal sayıdan oluşmaktadır diyor. Veri grubunun aritmetik ortalaması beş olduğuna göre açıklığı kaçtır diyor. Önce şunu bulacağız. Ortalama beş ise ortalama ile kişi sayısı toplam verdi. beş var. beş kere beş yirmi beş toplam verecek. altı, sekiz, dört toplarsak şu ikisini de ekleyince yirmi beş edecek. altı, sekiz, on dört, dört daha on sekiz. yirmi beşti tamamı. on sekizden yirmi beş çıktı. Kalan yedi. Şu ikisinin toplamı yediymiş. Burası beş olmak zorunda zaten. Artıyor. dört ile altı. dörtten büyük altıdan küçük olacağı için beş. yedi ise tamamı buna ne kaldı? iki. Açıklık en büyük sekiz, en küçük ikiden altı geldi. Geldik altıncı sorumuza. O <coughs> Pardon. on sekiz kişilik bir kafiledeki kişilerin yaş ortalaması yirmi sekizdir. Bu kafileye otuz, yirmi, kırk iki, yirmi dört ve X olan dört kişi gelmiş ve yeni yaş ortalaması otuz olmuştur diyor. on sekiz kişide dört kişi daha geldi. yirmi iki kişi olmuş oldu. Ortalama otuz, yirmi iki kişi de toplam kişi sayısı toplamı bulacağız yani. üç kere iki altı, üç kere iki, üç kere sıfır, iki kere sıfır, iki, sıfır, üç kere iki altı, iki kere sıfır, sıfır, üç kere iki altı. Toplam altı yüz altmışmış yaşları toplamı. İlk yaşları toplamını bulalım. yirmi sekiz çarpı on sekiz. Kişi sayısıyla ortalamayı çarpıyoruz. sekiz kere sekiz altmış dört elde var altı. sekiz kere iki on altı, iki de elde var. altı da elde var yirmi iki. sekiz kere bir sekiz. sekiz kere bir kere iki iki. dördü de aşağı sekiz iki daha on elde var bir. iki iki dört bir de elde beş. beş yüz dört. altı yüz altmıştan beş yüz dört çıkarsa sıfırdan dört çıkmaz. onluk aldık burada beş kaldı. ondan dört çıktı altı. beşten sıfır çıktı beş. altıdan beş çıktı bir. yüz elli altı kaldı. Sonradan gelenlerin toplamı yüz elli altıymış. E sonradan gelen üç kişiyi toplayalım. dördüncü kişiyi öyle buluruz. Bu üçünün toplamdan çıkarsak x kalır geriye. kırk iki, yirmi dört, otuz. dört, iki daha altı. iki, dört, altı, üç daha dokuz, doksan altı. yüz elli altıdan çıkarsa altıdan altı çıktı sıfır. beşten dokuz çıkmaz. on beşten dokuz çıktı altı. altmış kaldı x'e de. Bakın ilk yaş ortalamayla son yaş İlk yaşlarının toplamı ile son yaşlarının toplamı arasındaki fark sonradan katılanların yaşlarının toplamını verecek bize. İlk yaşlarının toplamı son yaşlarının toplamını bulduk. Bunların farkını aldık. Sonradan katılanların yaşlarının toplamını yüz elli altı bulduk. Sonradan katılan kişilerin üç tanesinin yaşları toplamını biliyoruz. doksan altı bulduk. Topladık. Bu doksan altı yüz elli altıdan çıkarırsak X'in yaşı da altmış gelir. Geçtik arka taraf. Veri grubunun açıklığı on sekiz olduğuna göre diyor A'nın alabileceği değerler. Bunu bir önceki testte de çözmüştük. Veri analizi birde hatırladığım kadarıyla. Açıklık on sekiz ise A ya en küçük ya da en büyük olacak. En küçük olursa otuz üç eksi A on sekizi verecek bize. En büyük de otuz üç. Yani otuz üç eşittir A artı on sekiz olacak. Yani bunu şöyle yazabilirdik. otuz üç eksi A eşittir on sekiz. Eksi A karşıya artı olarak geçer. Denklem olarak yazardık. otuz üç eksi on sekiz A'yı verecek. Yani yerlerini değiştirdik. otuz üçten on sekiz çıktı. üçten sekiz çıkmaz. onluk aldık. Buradaki kaldı. on üçten sekiz çıktı. beş. ikiden bir çıktı. bir. A on beş olabilirmiş. Ya da en küçük on yedi, en büyük A alacaktık. A'dan on yedi çıktı. Kaç kalır onu bulacaktık. Bu da on sekizmiş. Yani A eksi on yedi on sekiz ise A eşittir on sekiz artı on yediden otuz beş geldi. Bir on beş bir de otuz beş bulduk. Toplamı da elli gelir dedik. Geçtik sıradaki sorumuza. Aşağıda sadece A marka pantolonun satıldığı bir mağazada yılın ilk üç ayına ait alış ve satış fiyatları gösterilmiştir diyor. Alış fiyatı yüz T L, satış fiyatı yüz elli T L filan filan. Her ay eşit sayıda pantolon alıp o ay içerisinde aldığı pantolon tamamını satmıştır diyor mağaza. Toplamda üç yüz adet pantolon alan bu mağazanın yılın ilk üç ayına ait aylık ortalama karı kaç T L'dir diyor. Her ay eşit sayıda almış. Toplam ne kadar var? Toplam üç yüz adet pantolon almış. Burada üç yüz adeti on iki ayda aldı. üç yüz on ikiye bölersek otuzun içinde iki defa var. yirmi dört, altı, altmış kaldı. altmışın içinde beş defa var. altmış, sıfır, sıfır. Her ay yirmi beş tane. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Ocak ayında elli T L kar elde etmiş. Şubat'ta yetmiş T L, Mart'ta otuz T L. elli çarpı yirmi beş. Ocak ayındaki karını bulacağız. beş kere sıfır, sıfır, beş kere beş, yirmi beş, iki kere sıfır, sıfır, iki kere beş, on. bin iki yüz elli T L. Buradaki karı bin iki yüz elli T L. Geldik diğer kısma. yirmi beş çarpı yetmiş diyeceğiz. Burada sıfırla uğraşmayalım. Yuvarlak için alalım. yedi kere beş otuz beş elde var üç. yedi kere iki on dört, üç de elde on yedi. bin yedi yüz elli T L'de burada kar elde etmiş. Sonra da diyeceğiz ki yirmi beş çarpı otuz. Yine yuvarlak için alalım. üç kere beş on beş elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde yedi. yedi yüz elli T L'de burada kar elde etmiş. Üçünü toplarsak direkt burada toplayalım. sıfır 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 beş beş on beş daha on beş elde var bir. yedi iki daha dokuz yedi daha on altı bir de elde on yedi elde var bir. bir bir iki bir de elde üç. üç bin yedi yüz elli T L kar elde etmiş deriz. Bir yerde yanlışlık yaptık mı ona bakalım. üç yüz adet pantolon aldıysa on iki ayda, ayda yirmi beş pantolon eder. Pardon. Burada soruda net belirtmediği için bir hata yaptık. Şöyle diyelim. üç yüz adet demiş. üçüne toplam üç yüz adet demiş. üçe böldüğümüzde yüz bundan, yüz bundan, yüz de bundan satmış. Burada yetmiş T L kar var. Burada otuz, burada da elli T L. Her ay eşit miktarda sattığı için bu ay elli iki lira, buradan yetmiş, bu aydan yetmiş, bu aydan otuz lira. otuz çarpı yüz, üç kere bir üç, üçte sıfır attık. Buradan karı yazalım hemen şuraya. üç bin T L. Buradan karı beşte çarpacağız. beş kere bir beş, üçte sıfır yanlattık elli liradan yüz tane satmış. Buradan da yedi bin T L dedik. yedi bin, beş bin, üç bin daha sıfırlar komple silin. on beş, üçe böldük üç, beş. beş bin T L kar var. Ya da şöyle diyecektik. elli, yetmiş, otuz üçünü topladım yüz elli. Hepsini de eşit miktar sattığı için direkt karların ortalamasını aldım. üçe böldüm elli. elli T L'den yüz tane çarpı yüz, beş bin T L ortalama karı var diyecektik. Geldik sıradaki sorumuza. altı öğrencinin birinci ve ikinci yazılı notları verilmiştir diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Birinci ve ikinci yazılılarının ortalaması en yüksek olan Sezgin'dir demiş. Bakalım. Adem birinden elli, birinden yetmiş almış. yüz yirmi beş, yedi daha on iki, ikiye böldük altı, sıfırda yanına yaptık altmış. altmış, doksan, yüz elli eder toplam. ikiye böldük yetmiş beş. Bunun ortalaması yetmiş beş. Buse'nin kırk, yetmiş, yüz on eder. ikiye böldük elli beş. Sezgin'in seksen, yüz, yüz seksen, ikiye böldük doksan. Gamze'nin altmış, seksen, yüz kırk, ikiye böldük yetmiş. Emine'nin yirmi, kırk, altmış, ikiye böldük otuz. En yüksek Sezgin'dir. En düşük Emine'dir. Birinci yazılı notu ikinci yazılı notun fazla olan öğrenci sayısı üçtür demiş. Birinci yazılı ikiden yüksek. Yani yeşiller sarıdan bir, iki, üç doğru. Birinci yazılı notun oluşturduğu veri grubunun açıklığı ellidir demiş. Birinci yazılı notunun birinci yazılı notu bunun yetmiş, Ali'nin doksan, Buse'nin kırk, en düşük kimin? Emine'nin yirmi. En yüksek Sezgin'in yüz. Tek tek yazmaya gerek yok. Fark da seksen gelir açıklık. elli değil, yanlış. Geldik sıradaki sorumuza. Veri grubunun hangisi yanlıştır diyor. Şu veri grubu ile ilgili diyor. on beş, yirmi iki, otuz ve kırk beş veri grubu ile ilgili. elli sayısı eklenirse açıklık ve aritmetik ortalama artar diyor. Bir kere bu sayıların aritmetik ortalaması en büyüğü kırk beş, kırk beşten aşağı bir şey olacak. Ortalamadan büyük bir sayı eklersen ortalama artar. E, en büyük sayı kırk beşti, elli olursa en büyük sayı arttığı için açıklık da artar, doğru. <clears throat> Ortalamayı bulalım hatta. kırk beş, on beş hepsini toplayalım. kırk beş, on beş, yirmi iki, otuz. beş, beş, on iki daha on iki elde var bir. üç, bir, dört, dört, sekiz, iki de on, on bir. yüz on ikiyi dörde böldüm. on birin içinde üç, iki defa var sekiz. otuz ikinin içinde sekiz defa var. Ortalama yirmi sekiz. yirmi sekiz sayısı eklenirse açıklık ve aritmetik ortalama değişmez diyor. Ortalama değişmez. Ortalama yirmi sekizde yirmi sekiz ekledin. Ama açıklık değişir mi bakalım. yirmi sekiz ekledin. En büyük kırk beşti. on beş fark yine değişmiyor. Çünkü açıklığı değişmesi için ya en büyük sayıyı ekleyeceksin ya da en küçük sayıyı gruba göre. yirmi bir sayısı eklenirse açıklık değişmez. E, on beşten küçük ya da kırk beşten büyük bir şey eklemediği için açıklık değişmez. Aritmetik ortalama azalır. E, yirmi sekizdi. Daha küçük bir şey eklersen aritmetik ortalama azalır. on sayısı eklenirse açıklık artar. on eklenirse on beş yerine on oldu. kırk beş ile on beşin farkı açıklık otuzdu. kırk beşten on çıktı. Açıklık otuz beş oldu. Artar. Doğru. Aritmetik ortalama azalır. yirmi sekiz de ortalama. Ortalamadan küçük bir şey ekledik. Değişmez demiş. Yanlış. Geldik çocuklar son sorumuza. yirmişer kişilik A ve B şubelerinin notlarının ortalama grafiği verilmiştir diyor. A şubesinin notları doksan ve yüz olan iki öğrenci B şubesine, B şubesinde notları yetmiş beş ve doksan beş olan iki öğrenci A şubesine geçmiştir.
Son durumda şubeleriyle hangisi doğrudur demiş. B şubesine, B şubesinden A şubesinden geçen doksan beş ortalama. İkisini topladık, yüz doksan ikiye böldük. doksan beş yetmiş beş dedik, topladık. beş beş on elde var bir. dokuz yedi on altı bir de elde on yedi yüz yetmiş. ikiye böldüm, on yedinin içinde sekiz defa var on altı. onun içinde beş defa var seksen beş. B şubesinden A'ya geçen seksen beş ortalamayla A'dan B'ye geçen doksan beş. Şimdi <clears throat> burada şunu yapacağız aslında. A'da doksan, yirmi çarpı doksandan toplam sayıyı bulacağız. Sıfırla yuvarlak için aldık. on sekiz, ikide sıfır attık. bin sekiz yüz. A şubesine toplamı yüz yetmiş olan iki öğrenci geçmiş. Toplamı yüz doksan olan iki öğrenci ayrılmış. yüz doksan olan iki kişi ayrılıp yüz yetmiş olan iki kişi geçince yüz doksan gitti. Kalan bin altı yüz on. yüz yetmiş ekledim. bin yedi yüz seksen geldi. Yani aslında yirmi azaldı. Bunu da yirmiye bölersek ortalamayı buluruz. sıfır ile sıfır sadeleşir. bin yedi yüz sekseni yirmiye böleceğiz. on yedinin içinde yok. yüz yetmiş sekizin içinde sekiz defa var. yüz altmış. yüz seksenin içinde dokuz defa var. A'nınki seksen dokuz oldu. B'ninkine geçtik. B'ninki seksen sekiz çarpı yirmi diyeceğiz. sekiz kere iki on altı elde var bir. sekiz kere iki on altı bir de elde yüz yetmiş altı. Yanına da bir sıfır attık. bin yedi yüz altmış. yüz yetmiş olan ayrıldı. yüz doksan olan geldiğine göre yirmi arttı. bin yedi yüz seksen oldu. Bunun toplamında. İkisinin toplamı da eşit. Öğrenci sayısı da eşitse bunun ortalaması da seksen dokuz gelecek. Yani ortalamaları eşittir dedik ve bu soruyu da geçtik. Son sorumuzdu zaten. Evet çocuklar, soru çözüm buraya kadardı. Kazanım kavrama testi yirmi ikinin veri analizinin de sonuydu. Umarım anlamışsınızdır. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi günler.